Turgut Reis'in yeni sağlık kurumu açıldı. Uzman doktor kadromuzla hizmetinizdeyiz.
Geçtiğimiz günlerde kişi veya kişilerce evi soyulan Fenerbahçe eski başkanı Ali Şen'in evini soyan kişilerin Şen'in yanında çalıştığı kişiler olduğu iddia edildi. Bodrum Kaymakamı Doktor Mehmet Gödekmerdan konuyla ilgili olarak basında çıkan 30 kişilik çetenin Ali Şen ve Arap Şeyhi'nin evini soyduğu iddiaları kesinlikle asılsızdır dedi. Bodrum merkezde ve beldelerinde toplam 100 bine yakın konutun olduğunu hatırlatan Gödekmerdan şöyle konuştu.
Bodrum beldesi, merkez ve beldelerinde aşağı yukarı 100 bine yakın ikinci konut var, yazlık konut var. Bunların tamamı dayalı döşeli. Böyle bu kadar çok yoğun bir yazlık konutun, dayalı döşeli evin olduğu bir bölgede bir iki tane hırsızlığın olması da aslında çok normal. Hatta Türkiye'de hırsızlığın en az olduğu yerlerden bir tanesi Bodrum. Fakat şanssızlığımız bizim iki tane ünlünün evine hırsız girmesi olmuştur. Bunlardan bir tanesi Ali Şen Başkan'ın evine girmiş ki o hırsız da bizim tespitlerimiz Ali Şen Bey'in ifadesi doğrultusunda onun dışarıdan değil de kendi çalıştırdığı adamlardan olduğu şeklindedir. Ve kendi adamlarını sıkıştırması sonucu çalınan kasa bulunmuştur. İçindeki nüfus cüzdanı, pasaportu, değerli evrakları, çekleri hepsi kasanın içerisinde evinin yanına bırakılmıştır. Sadece iki tane saatiyle bir de içinde 4000 lira para alınmıştır. Dolayısıyla bu dışarıdan olan bir şebeke hırsızlığı değil, kendi çalıştırdığı elemanların yaptığı bir hırsızlık diye tahmin edilmektedir. Bununla ilgili biz parmak izlerini, telefon konuşma kayıtlarını alıp yargı mercilerine teslim ettik. Dışarıdan olan bir hırsızlık değil diye tahmin ediyoruz ve Ali Şen'in kendisi de bu yönde ifade etti.
Basında çıkan Cüneyt Özdemir ve Yeşim Salkım'ın evinin önlerinden hırsız kovaladıklarına yönelik haberler hakkında da konuşan Gödekmerdan, jandarmaya veya kendilerine herhangi bir müracaatlarının olmadığını belirterek şöyle konuştu.
İkincisi de Arap Şeyh'in evinden bir hırsızlık oldu. Onun dışında işte Cüneyt Özdemir'in hırsız gördüğü ya da Yeşim Salkım Hanım'ın evine hırsız girdiği şeklinde ama bize hiçbir müracaatlar olmamıştır. Biz jandarma olarak onlarla temasa geçtik. İşte hangi bölgede oldu, nasıl oldu diye biz kendimiz onlara sorduk ve bu konudaki çalışmalarımız devam ediyor. Bütün ekiplerimizi bu hırsızlıkla ilgili konulara yönlendirdik. Gerek motorize ekiplerimizi, motosikletlerimizi, gerekse resmi ve sivil personellerimizi bu bölgelerde çok yoğun bir şekilde görevlendirdik. Bu hırsızlığın üzerine gitmek için bütün gücümüzle çalışıyoruz. Ama abartıldığı kadar böyle işte seri bir şekilde hırsızlık olduğu yönündeki iddialar doğru değildir.
30 kişilik güya bir şebeke gelmiş de Bodrum'da işte bir ev kiralamış da bir burada işte hem tatil yapıp hem hırsızlık yapıyormuş. Bunlar kesinlikle doğru değildir. Hiçbir yerde, Türkiye'nin hiçbir yerleşim biriminde hırsızlıklar %100 önlenemez. O zaman bunu önleyebilmek için her evin kapısına bir güvenlik görevlisi dikmek lazım 24 saat. Tabii böyle bir şey de mümkün değil. Biz ama bunların olmaması için bütün tedbirlerimizi alıyoruz. Bütün güvenlik birimlerimizi, gerek sivil gerek resmi ekiplerimizi, araç gereçlerimizi bu konuda yoğunlaştırdık. O bölgelerde yoğunlaştırdık. Bu iki hırsızlığın üzerine kesin kararlılıkla gidiyoruz, takip ediyoruz. Ayrıca jandarma bölgesine de vilayetten takviye ekipler geldi. Emniyet bölgesinde de bütün motorize ekiplerimiz, personellerimiz bu konu üzerinde ağırlıkla çalışmaktadırlar. Yani öyle iddia edildiği gibi basında işte 30 tane harami gelmiş de bilmem ne, o 30 rakamı Ali Şen Bey'in çiftliğinde çalışan insanların sayısı 30'dur. Dolayısıyla bunlardan kaynaklanmaktadır. Ama biz tabii dediğim gibi konuyu görmezden gelmiyoruz. Kesinlikle üzerine gidiyoruz. Bu tür olayların bir daha olmaması için kararlılıkla çalışıyoruz. Bodrum her yönden çok güvenli bir kentimiz. Güvenlik birimlerimiz elinden geldiği kadar fedakarlıkla çalışmalarına devam ediyorlar.